Günlük analiz videolarımın bir yenisine hoş geldiniz arkadaşlar. Dün piyasalardaki majör ürünlerin teknik değerlendirmesini yapmıştık. Dünden bugüne ne değişti, yarına neler olabilir? Bunların üzerinden geçeceğiz teknik olarak. Dolar endeksi, Amerikan borsaları, altın, Bitcoin tarafında önümüzdeki saatlerde neler yaşanabilir? Bunların ihtimallerini konuşacağız. Çaylar, kahveler hazırsa hızlıca dolar endeksiyle başlayalım. Şimdi dolar endeksinde biliyorsunuz buradaki ending kırılımını konuşmuştuk. Aynı zamanda 4 saatlikte yukarıdan gelen hareketin 61.8'inden tepki aldığını belirtmiştim. Fiyat bu kırılımdan sonra, hatta biz konuştuğumuzda bu bölgelerdeydi. Hatırı sayılır bir düzeltme, yani buradaki endingin hedefini almış oldu. Aynı dün konuştuğumuz gibi bizim için dolar endeksinde genel yön tayini yapabilmemiz için öncelikle haftalıkta şuradaki destek bölgesini, yani bu dikdörtgen oluşumunun alt bandını kırması gerekli. Eğer bu alt bandın altında bir haftalık kapanış yaparsa, yani 95-900'lerin altında bir kapanış, haftalık bir kapanış yaparsa fiyatın 89-600'lere doğru artık yavaş yavaş önümüzdeki haftalarda düşüş ihtimalini konuşabiliriz. Şu an için pek bir ortada, pek işlem fırsatı olduğunu da söyleyemem. Dün evet buradaki ending fena durmuyordu. Ben kendi özelimde biraz faydalandım. Umarım fayda sağlayanlar olmuştur. Şu an için dolar tarafında veya dolara karşı bir işlemim yok arkadaşlar. Yani pariteler bazında. O yüzden belirttiğimiz seviyelerin testini bekleyeceğiz dolar endeksi tarafında. Yine günlükten gelen kırılımdan kaynaklı burada bir kırılım, hatta altında, bu bölgenin altında 3 gün mum kapanışı yaptı. Dolayısıyla ben sell tarafına daha yakınım. Yani doların değer kaybına daha yakınım. Bu şekilde belirtebilirim yani şu an için. Ama asıl onayı da dediğim gibi aşağıdaki haftalık dikdörtgen kırılımının gelmesiyle bakacağız artık durumuna göre. Şimdi Nasdaq'a geçelim. Dün konuştuğumuzda Nasdaq nerelerdeydi? Şu bölgelerdeydi. Yukarıya doğru bir hareketin gelme ihtimalini konuşmuştuk. Yani şuradaki destek direnç dönüşüm kanalını kırdı. Aşağı bir hareket, ardından yeni bir yükseliş. Yukarıda 25.240 seviyesi önemli. Bu seviye üstünde bir kapanış gelirse yukarıdaki mavi direnç çizgisi ve 25.537 aşağı son hareketin Fibonacci 78.6 seviyesi, o bölgeye kadar bir temas isteyebilir. Yani yukarı yönlü sanki US 100 tarafında da bir 250-300 piplik yukarıya bir hareket görebiliriz önümüzdeki saatlerde. Buradaki mavi direnç çizgisi ve Fibonacci 78.6, yani bu seviye üstünde bir kapanış gelirse de fiyatın daha da yukarılara doğru hareket edeceğini belirtebiliriz. Onu da zaten her sabah artık analiz videosuna bir düzene oturttuk. Her sabah artık önemli majör ürünlerin Yani yorumlamalarını yapacağım. Siz de yorumlamamı istediğiniz ürünler olursa yorumlar kısmına videonun altına belirtirseniz yarınki analiz videosunda ona da değiniriz. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce yardımcı olmaya çalışırım. USD tarafı da bu şekilde yükselişe bir miktar daha yakınım. Yani tabii temel tarafta bir farklı bir durum yaşanmazsa eğer şu anki ortamda, şu anki durumda fiyatın 25.540'ları deneme ihtimali yüksek. Yarın yine durumuna bakar bir değerlendirme yaparız arkadaşlar. 25.000 üstü toparlamam gerekirse Nasdaq tarafında pozitif, 25.000 altına sarkarsa yine aşağı tarafta hani onu zaten yarın yine konuşuruz yani durumunu da şu an için baya daha pozitifim diyeyim. Çok fazla üstünde durmayayım. Her gün yorumlayacağız sonuçta bunları. Daha çok böyle saatlik analizlere bakalım. Şimdi Dow Jones tarafında da bir kırılım gelmişti. Buradaki simetrik üçgen kırılımından dolayı ilk hedef 50.777, beklentim hala devam ediyor. Herhangi bir değişiklik yok orada. Bir miktar oyalandı. Dün biz konuştuğumuzda fiyat bu bölgelerdeydi. Yine bu bölgelerde. Yani burada bir sıkıştı kaldı. Yukarı yönlü kırılım, yani bunun üstüne tekrar atarsa 50.250 üstüne tekrar atarsa 50.777 seviyesine doğru hareketler hızlanır. Asıl buradaki turuncu simetrik üçgen var ya, bunun kırılımının asıl hedefi 52.300. Tabii ki de buralara gelene kadar yani günler haftalar geçecek de şimdilik yön anlamında Dow Jones tarafında sell yön işlem almak pek bir sakıncalı duruyor arkadaşlar. Bunu da belirtmem gerekiyor. Önümüzdeki haftalarda yukarı yönlü hareketlerin devamını bekliyorum. Temel tarafta bir aksilik olmazsa tabii, yani çıkar bir açıklama gelir, bir savaş, kriz, bir şey çıkar, o zaman yerle yeksan olurlar. Ona bir şey diyemeyiz. Tabii ki yani piyasanın cilvesi. Şu anki konjonktürden bahsediyorum. Yani ortam ve kırılım, teknik kırılımlar da Dow Jones tarafında yukarı yön gösteriyor. DAX konuşmuştuk. DAX'ı dün yine biz konuştuğumuzda şuradaki sıkışma bölgesindeydi. Bu kanal önemli dedik. Kanala kadar geldi. Henüz kıramadı. 25.100 üstüne atarsa fiyat kendini, orada bir kapanış yaparsa yukarı yönlü 25.400-25.500 arasına kadar yükselişler devam edecek. Bu bölge altında kaldığı sürece de aşağı 24.600'lere doğru yine bir backtest yapma ihtimali var. Yani en kötü ihtimalle eğer buranın altında kalırsa en kötü ihtimalle şuradaki destek 24.700'lere doğru bir hareket, oradan sonra yeni bir yükseliş 25.400'lere doğru takip edebiliriz. Şu an için bu kanal önemli. Daha önce bakın burada gap açılışı var.
Onun gap'in kapandığı bölge. Gerçi şurada kapanmış ama henüz bu yukarıdaki gap boşluğu kapanmamış. Bir kere burada çalışmış, burada çalışmış. Şimdi tekrar burada 3. 4. defa önünde direnç görevi görüyor bu kanal. Bu kanal kırılımıyla yukarı yönlü hareketler devam edebilir. Diyelim geçelim gold tarafına. Gold'da çok merak edilen bir ürün. Şimdi Gold'da iki senaryomuz var arkadaşlar. Birinci senaryo yükseliş beklentimin devamı. 5139 seviyelerine kadar, yani 4 saatlikte yukarıdan aşağı son hareketin Fibonacci 61.8'i 5139. O seviyeye kadar bir yükseliş ama öncesinde neresi engel? 5090 seviyesi. 5090 seviyesinin üstünde bir kapanış. Fiyatı 5140. Eğer orada bir direnç bulamazsa da 5240'lara doğru gold tarafında yükseliş ihtimali mevcut. Dün konuştuğumuz yerden bir miktar yukarı, bir miktar değil hatta güzel de tepki verdi. Yani işlem grubunda da değerlendirdik. Sonrasında bu 90 direncine yaklaştığı için artık gece kapanışı da geliyordu. Kapatmıştım işlemleri. Şimdi buradaki mavi simetrik üçgen kırılımı henüz hedefini almadı. Bir pullback hareketi, evet pullback hareketi biraz derin ve bu pullback hareketini yaparken de şurada gördüğünüz turuncu ending kanalını oluşturdu. Şimdi bu turuncu ending kanalının altında bir kapanış gelirse, yani hatta şuradaki Fibonacci 50 seviyesi, yani 5000 dolar altın için önemli. 5000 doların altında kalması durumunda 4900 dolarlara doğru bir geri çekilme. Eğer 5000 doların üstünde kalır ve 5090'ı geçerse de bu 5140 ardından 5220 seviyelerine kadar gold tarafında yükseliş bekliyor olacağım. Yukarıda dediğim gibi 5090 önemli. Buy yönlü trade yapılması için, scalp trade yapılması için de 5000 üstünde kalması önemli. Olur da bu ending kırılırsa da 4900'lere doğru bir geri çekilme, ardından oradan yeni bir yükseliş beklenebilir. Yani şu ending'in hedefini de alalım. Tam olarak neresi? 4932-4930 seviyeler arkadaşlar. Eğer bu ending kırılırsa o bölgelere kadar bir geri çekilme, ardından yeni yükseliş. Genel itibariyle altın tarafında artık o düşüşler yani hatırı sayılır bir düzeltme yaptı. Yani ne yapabilir? Şimdi gelir şurayı şöyle uzatabilir. Değil mi? Şurada mesela buradan tepki aldı diyelim. Aşağıyı kırdı. Gelir Buranın alt bandına temas eder. Yani 1, 2, 3 ve 4. nokta yapıp sonra tekrar yeni bir yükseliş için bu simetrik üçgen takibi yapılabilir. Şimdi burada dün de konuşmuştuk. Biraz çirkin ama sonuç itibariyle burada bir simetrik üçgen kırılımımız var. Bir sıkışma sonrası kırılım. Hatırı sayılır da bir tepki geldi. Yani çok uzatmadan 5090 seviyesi altın için önemli, yukarı yönlü hareketlerin devamı açısından 5090 üstü kapanış gerekli arkadaşlar. Altında kalırsa da zaten az önce belirttiğim durumları takip edeceğiz. Yarın yine zaten her sabah artık altın analizi, yani bugün bu videoda konuştuğum bütün analizler yarın da yine konuşulacak. Öbür günde yine konuşulacak. Yani bilin ki her sabah bu ürünlerde sabah analiz videosu Forexit kanalında olacak arkadaşlar. Yani bir düzensiz gidiyorduk. İşte bir altın, bazen BIST, bazen işte Nasdaq. Ama hani bu şekilde daha iyi olacağını düşündüm. En azından atıyorum bugün bir yorumuma bakıp işleme girdin veya bir hamle yaptın. Yarın da bil ki o konuyla alakalı yine ben yorum yapacağım. En azından o gönül rahatlığıyla hareket edebilirsiniz diye düşündüm. Şimdi Bitcoin tarafında, Bitcoin'de beklentimiz aslında haftalıktı. Analizimiz daha doğrusu haftalıktı. Şimdi haftalıkta EMA 200 bölgesinin üstünde bir kapanış, hatırı sayılır bir tepki geldi geçen hafta kapanışıyla. Şimdi bu haftalık EMA 200 seviyesinin üstünde kaldığı sürece toparlanmalar devam edecektir. Yani şuradan 60 binlerden yani 10 bin dolarlık bir toparlanma geldi aslına bakarsanız. Şimdi buradaki kanal önemli. Eğer satış baskısı devam edecekse ending'in hedefi 55 binler. Yani Bitcoin tarafında 50-55 binlere kadar düşüş gelirse bu beni şaşırtmaz. Evet, üst zamanda önemli bir bölgede bu bölgelerden tepki gelmesi kesinlikle muhtemel, katılıyorum. Ama yine de daha sağlıklı, yani evet buradan artık alım fırsatı var diyebilmemiz için yani şu alttaki kanalı da test etse çok daha sağlıklı olur aslında alım için ama kaldıraç için uygun olmamakla birlikte spot tarafta bunu dün de konuştuk. Hem Bitcoin tarafında hem diğer altcoin'lerde güzel bölgelere geldiler. Yavaş yavaş spot tarafında alım bakılabilir arkadaşlar. Yani en fazla bir 10.000, hadi taş çatlasın 15.000 dolar. Bitcoin tarafında bir düşüş daha gelirse o da ben hani artık yavaş yavaş buralardan toparlanır diye bekliyorum ama olur da o düşüş gelirse bu defa kaldıraçlı tarafta da işin Forex tarafında veya kripto tarafında bunları değerlendiririz. Zaten her sabah analiz videosunda yine Bitcoin tarafını da konuşacağız. Alt zamanda herhangi bir şey var mı ona da bakalım.
Şimdi burada bir omuz baş omuz yapısı var. Gördüğünüz üzere, hatta şöyle saatliğe getireyim daha net gözükür. Şimdi bu omuz baş omuz yapısının boyun çizgisi şurası. Yani bu bölge 68.500. Eğer 68.500'ün altında bir mum kapanışı gelirse yine bir 61 dolarlara, 62 dolarlara tekrar test edebiliriz. Bu bölge takibi önemli. Eğer aşağı yönlü kırmaz da gelir, atıyorum yukarıda kırarsa şu bölgeyi, şöyle bir simetrik üçgen yapısı yukarı kırılımı gelirse de o zaman da 75-76 binler, hatta şuradaki işte yaklaşık 77 binlere doğru neredeyse bir hareket görebiliriz. Kısadaki bu omuz baş omuz yapısı veya tersi durumda eğer üst bandı test ederse de simetrik üçgen yapısı olarak değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde takip edebilirsiniz. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna lütfen basın. Yorumlar yazmaktan çekinmeyin. Kanalın size ihtiyacı var. Benim de size ihtiyacım var büyümemiz için. Çok teşekkür ederim. İzlediğiniz, dinlediğiniz, zaman ayırdığınız için. Herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.